Filistin halkı Ermenileri seviyor mu yoksa sevmiyor mu? Filistin halkının Azerbaycan'a hürmetine bu hakta bize bir geniş malumat versen çok seviniriz.
İlk önce şunu söyleyeyim. İşgal altında bir halk işgalcilere hiçbir zaman destekleyemez. Biz bin dokuz yüz, bin dokuz yüz doksan ikide Hocalı katliamı biliyoruz ve onların yaptıklarını biliyoruz. Onlar Karabağ işgal ettiklerini biliyoruz ve biz bunları yaşadığımız için hiçbir zaman hiçbir insan, bunu yaşayan bir insan hiç asla, asla ve asla işgalciye destekleyemez.
Elhamdülillah.
Bizim duruşumuz belli, Filistin halkının duruşu belli ve düşüncesi belli. Biz işgali asla desteklemiyoruz, zalimleri desteklemiyoruz ve bizim bize olanları, hani biz ne, neden e, Karabağ'daki olanları gerçekten hissediyoruz? Çünkü biz bunları yaşadık. Katliam ne olduğunu biz biliyoruz. Ve gerçekten hani o, o zamanlarda bir sürü insanlar tehcir edildi. Karabağ'dan o toprakları alıp insanları göç ettirdiler. Biz göçü yaşadık ve biliyoruz. Ve bu zulmü gerçekten hissediyoruz, samimi bir şekilde hissediyoruz. Bu yüzden biz hani Karabağ halkı ve Azerbaycan halkını destekliyoruz ve Ermenileri asla sevmiyoruz. Filistin'de Ermeni var mı yok? Var. bin sekiz yüz yıl önce Ermeniler geldi. Orada kilise kurdular. Ve Osmanlı zamanında da yaşadılar. Müslümanlarla beraber yaşadılar. Biz onlara iyi muamele gösterdik. Fakat bunlar gerçekten nankör bir millet olduğunu gösterdi bize. İsrail Filistin'i işgal ettiği zaman bunlar İsrail'in saflarını tuttular ve Filistinlilere karşı savaştılar ve hala savaşmaya devam ediyorlar. Bunların Filistin'de, Kudüs'te özellikle bir mahallesi var. O mahalleye hiçbir Filistinli giremez. Biz Filistin halkıyla aramızda hiç ilişki yok. Orada yaşadıkları halde Filistinlilerle hiç ilişkisi yok. Bunlar Yahudiler ve Siyonistlerin tarafı, hatta Yahudi ordusunda hizmet, orada askerlik yapıyorlar Yahudi ordusunda. Şimdi internette bir sürü ben bir sürü video gördüm. Bu yüzden şaşırdım. Hani ben Filistin'de yaşadım ve Filistinliler nasıl düşündüğünü biliyorum. Hani biz Ermeniler ne yani? Hani biz bizim mazlum kardeşlerimiz var. Biz doksan ikide ve işgal edilmiş topraklar var. Karabağ ve o taraflardaki şeyler. Biz bunları destekliyoruz. Bir bakıyorum internette başka bir şey var.
Bir sabah gelecek kardan aydınlık, gergin Kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık.